Geldin bu nefis döner. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videodayız. Döner Efsanesi oyunun 4. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar hatırladığınız üzere bıçağı almıştık öbür videoda. 5 gün sonra da hırsız gelecek. Bakın arkadaşlar çok iyi kesiyor, gördünüz mü? Böyle dursa da kesiyor mu, kesmiyor mu? Oyun o kadar gerçekçi yani.
Herhangi bir fazla sandviçi ben
Böyle meyve suyu, yoğurt, bir de turşu arkadaşlar. Kovboy adam, seni ne kadar sevmediğimi bilirsin. Meyve suyunu al. Patatesi biraz bekleteceğim. Hemen böyle veriyoruz. Şu makine gerçekten işimize yarar arkadaşlar. Adam direkt sarıyor. Hemen şöyle keselim şunu. Bunu da böyle verelim. Arkadaşlar öbür şey yoğun olduğumuz için dilenciye şey kaptırmıştık. Para. Hayır. Aldı götürdü bak. Yiha diyor bir de. Mutlu oluyor arkadaşlar. Parası var, yok değil. Dilencilere acımayacağım bundan sonra. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Onu biz unutmuşuz. Sen niye alıyorsun götürüyorsun ya? Değil mi arkadaşlar? Döner döner o döner. Bu nefis bir döner. Ya sümük çocuk, sen iki tane ne yapacaksın ya? Buna vermeyince bu ağlıyor arkadaşlar. Uzun süre vermeyince. Niye ağlıyorsun kanka? Ağlama. Ağlama lan. Bu ne? Hah geldi, hain geldi. Hatırladın lan beni. Sana yok lan, sen orada kudur. Ayıp ya. Niye vermiyorsun? Ha? Gel gel buraya gel. Pislik. Bir daha yiyemezsin lan benim paramı. Param yiyor ya. O beyefendi daha önce gelmiş. Hayır, patates koymadık. O arkadaşlar alışamadım artık. İkili yaptık ya. O yönden çok iyi oldu. Şu airfry çok bekletiyor ya. Meyve suylar verek. Sen şunu al. Bunu patatesi vereceğim. Daha kaydı. Hemen. Hanım bekle. Bekle hanım. Buyur memeli adam. Oo, Kapalı abla hoş geldin. İlk defa geldin sen buraya. Sen normalde yemezdin. Bak her zaman geleceksin bundan sonra. Buyur. Meyve suyu, yoğurt. Çabuk. Sen bunu al. Teyzem geldi. Teyzem mi övdü sana beni? Teyzem evet ya, çok gelir buralar aynen. Abla sohbetin sarıyormuş. Bir daha gel. Her zaman hazırız. Seni bekleriz.
Buyurun. En sağlıklı dönerler bizde. En sağlıklı bakın bunlar. Para bitmiş ya. Al bunlar da kalmasın. Bitti. Sorun yok arkadaşlar. Arkadaşlar para iyice düştü ha, fark ettiyseniz. En başta 1000 lira falan kazanıyorduk. 448 dolara bir şey alamıyoruz herhalde. Şu var, bu çok kötü arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Bu ne?
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Ben zaten o YouTuber benim kardeşim. <laughs> Evet, 16. güne giriyoruz. Dı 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 dı. Otomatik keser alsak ne güzel olur ya. Çok pahalı ama olsun. Sonra ya kovboy niye sen hep her gün gelip gelip duruyorsun ya? Yeme yeme kardeşim, seni istemiyorum bu dükkanda. Anla şunu ya. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Ablam sevdin galiba burayı. Hemen ah be. Neyse. Patatesi hep unutuyorum ya. Al ablam, ver paranı. Seni saymıyorum abi, merak etme. Sen bunu al. Hem arkadaşlar artık bu makine sayesinde şey boşa da gitmiyor. Kağıt. Hep yere döküyorduk ya. Yani çırak uğraşmayacak artık. Bunu al. Şöyle bir kes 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 kes. Şu an sizi bekleteceğim.
Sorun değil.
Sorun değil bak. Evet, sorun değil sizi bekletmek. Oğlum iki çok lan. İkişer tane mi yiyeceksiniz? Emmiyle bacım. Patates koyduğumuz iyi oldu. Bakın elim hemen ısındı arkadaşlar, gördünüz mü? Dördüncü elde. Daha yeni ısındı yani. Ama serileştik ya. Bu da lan ne oldu? Bir şey atladık büyük ihtimal. Dilenci gel buraya gel. Oo, ben neyim böyle, refleks is coming. Buyursun velet. Arkadaşın mı o ha? Ya kız çok özür dilerim ya. Bilerek yapmıyorum gerçekten. Patates bitti. 3 kişi birikti şu an. Dı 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 dı.
Anlaştık.
Aha iki meyve suyu bekliyor. Daha bir dakika var. Sizi bekleteceğim, kusura bakmayın.
Ne istersen.
Şu abla bağırıyor. Hemen şu ablayı şey yapalım. Verelim gitsin. Sen bunu al. Paraları unutmayak da. Bilmem. Ama hayır, sen üzülünce ben de üzülüyorum, yapma. Üzülme. Ya ne ya, Allah Allah sanki. Yok, kapattık. Kapattık. Boşa gitmesin. Buyurun. Nam nam nam. Evet, 16. günün de sonuna geldik. Evet. Kazançlar biraz arttı arkadaşlar. Bakın. Kaç liramız oldu? 777 o. <laughs> 7 7 7. Ronaldo. Sü. İşli. Şunu alsak mı ya? Al ya. Kızarmış köfte miydi? Neydi? Bunu yesinler. Öyle yazıyor yani, kızarmış köfte. Evet, 17. güne giriyoruz. 3 gün sonra hırsız geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mallarımız arttı. Şunu şuradan çekeyim de video falan kapanır şimdi.
Tabii ki.
Hop. Şu güzel bak, 8'li. Hemen haberiniz olmuş ablam. Bundan önce hiç istemiyordunuz bundan. Ha? Bunu ver. Böyle verelim. Hemen hallediyorum. Buyurun efendim. Şu an çok hızlandım. Buyur kız, sen hiç bekleme. Amcam camiden mi çıktın, Allah kabul etsin. O ikiniz de aynı anda çıktınız ha. Aa, aslanlarım benim. Yatsı mı kıldınız? Allah kabul etsin. İkisi de takkeli. Genco yiğit olarak Genco. Şimdi bakın durun.
Anlaştık.
Şunları hemen yenileyim geleceğim.
Hiç sinirlenmeyin. Geliyorum. Ben de tek başıma çalışıyorum yani. Hemen abim sinirlenme ablam. Ne olur. Tek çalışıyorum yani. Tek başıma çalışmak da öyle kolay olmuyor arkadaşlar.
Ne istersen.
Meyve suyu istiyorum.
Hemen geliyorum.
Paralar çok birikti tezgah patates diğer. Patates yok ama bir şey olmaz.
Emrinizdeyim. Sorun değil.
İki tane şundan.
Herhangi
Hadi dilenciye veririz, biter ondan sonra. Hayır hayır hayır. Daha dilenciyi yakasına yapışacağız. Bitti ya, yetişmez bence. Malzemeler boşa gitmesin. Yabancıya gideceğine bizim eleman yesin arkadaşlar. Eleman değil bu, usta herhalde. Adam bembeyaz olmuş saçlar. Ya biz daha yeni 700 kazandık. Şimdi niye 358 kazandık ya? Ben bir yerde hata mı yapıyorum?
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Şimdi ne alsak arkadaşlar bundan sonra, yani şimdi dediğim. Ucuz.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Evet çok yavaş.
Bunu alın. Pişman olmazsınız.
Bunu alacağım. Bundan sonraki hedefim bu 1375 dolar. <sighs> O zaman bakın sandviç fiyatı şu 7 dolarmış. Bugünün çalışma saati 3:26 dakika. Restoran yükseltmeleri 6.36'ymış. Yani 6 tane yapmışız. Oyun ilerlememiz %18'miş. İyi mi? İyi mi %18 yani? İyi oynuyor muyum?
Ne istersen.
Donk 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 donk. Biliyorsunuz. Tek çalıştığım için böyle yavaşım. Kovboyu fark ettiyseniz yine seni atladım. Çünkü seni sevmiyorum. Al. Al. İlk iş şurada birikiyor ya, kafayı yiyorum.
Birikmeyin ya, gidin gidin. Müşteriye ihtiyacım yok, gelmeyin. Arkadaşlar şu an paraya baktım ben. Çok hızlı çalışıyorum. Çok şükür maşallah.
Emrinizdeyim.
Turşu bitmiş.
Anlaştık.
Hayır ya, şu yeni gelen mavi gözlü ablam. Beklemesin. Dilenci sen utanmadan bir şey mi yapıyorsun lan? Bu bizden çalmıştı ya. Hiç unutmam. Asla unutmayacağım. Ha köfte. İçli köfte. Biraz daha şey yapayım ya.
Hemen geliyorum.
Şu an durum kötü. Gel gel, o kadar şey aldın. Hayvan gibi şey aldın. Tüm marketi sömürdü marketi. Bir de gidiyor. Arap sen hayırdır lan benim ülkemde bana. Köpek.
Zevkle.
Hayır hayır amca. Oğlum amca çok beklemiş lan. Parayı ver. İşte bu. Oo. Ah. Çok fena stres oldum ama yaptım. İşte bu. <laughs> Oo, 709 dolarımız var. Çok güzel. Az kaldı arkadaşlar. Bu airfryer'ı alacağım.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın.
Bunu alın. Arkadaşlar bu asıl suçun gelmesi daha 2 gün var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu 4. videoda sanırım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.